Aynı hastalığı taşıyanların birbiriyle tanıştığı, yaşadıklarını paylaştığı ve doktorlara sorular sorduğu bir sağlık platformu. Amaçsa aynı hastalıkla mücadele edenleri bir araya getirmek ve tecrübelerini paylaşmak. Ayrıntılar C N N Türk muhabiri Gökçe Tümer'in haberinde.
Projemiz bir sosyal medya aplikasyonu, sağlıkla alakalı bir sosyal medya platformu aslında. Ee, ismi MateHand. MateHand olmasının da bir anlamı var. Hani dost eli, e, düşenin halinden düşen anlar mottosuyla çıktığımız için böyle bir e, isim uygun gördük. Artı sadece hedefimiz e, ülkemiz değil, tüm e, dünyada bilinen, hani orada da e, kullanabilecek bir sosyal medya platformu olması için böyle bir isim olmasını tercih ettik.
Aynı hastalığı taşıyan kişiler birbirleriyle bu platformda buluşuyor, dertleşiyor, hastalıklarıyla ilgili konuşuyor. Hatta doktorlardan fikir alıyor.
Acılar paylaştıkça azalır sloganıyla yola çıktılar. Aynı hastalığı taşıyanları ve uzmanları bir araya getirmek için MateHand'i kurdular. Bu uygulama genişletilmiş haliyle Türkiye'de bir ilk. Projenin kurucuları Ömer ve Hilal Özen çifti. Kullanmasıysa oldukça kolay. Kullanıcı hem kendi hastalığı hakkında paylaşım yapabiliyor hem de aynı hastalıktan muzdarip diğer kişilerle tanışabiliyor. Ayrıca hastalığına dair merak ettiklerini uzmanlara sorabiliyor.
Benzer hastalığa sahip insanlarla bir araya geldikleri zaman daha bir moral motivasyon, işte kendileri açılıyorlar, fikir paylaşıyorlar. Aynı şekilde birçok hastalık odası var. Aynı zamanda alanında uzman doktorlar, diyetisyenler, psikologlar da burada. Onlara da sorularını yöneltebiliyorlar.
Ücretsiz olan bu uygulamayı hasta ya da sağlıklı isteyen herkes kullanabiliyor. Peki bir ilke imza atan platformun kurucuları ne istiyor?
Daha fazla insan gelsin, birbirlerine destek olsunlar. Sonuçta ne kadar çok insan aynı dertten muzdarip insan buraya dahil olursa birbirlerine de fikir alışverişinde bulunabilecekler, destek olabilecekler.